Dostlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere FiveM'de script nasıl kurulur onu göstereceğim. Çok fazla istediğiniz, Discord'dan yazdığınız, YouTube yorumlara yazdığınız, çok fazla istediğiniz bunu bu videoda göstereceğiz beyler. Bir hata alırsanız, bir hata aldınız, çözümünü bulamadınız veya yardım istiyorsunuz. Discord'umuza gelerek FiveM Support kısmından benden veya buradaki binlerce insandan yardım isteyebilirsiniz. Yaklaşık 1000 küsür kişiyiz şu an. Yaklaşık 2000 miyiz? Neyiz? Şimdi bir script bulalım hemen. Durun. Hemen bir script bulalım. Buradan script kısmından bir script istiyorum ben. Bana ne ver mesela? QB Target. Düzenleme için güzel bir script mi? Black Market. Düzenleme için çok güzel bir script. Yani size tamamen normal bir şekilde gösterebilirim beyler ben bunu. Tamam mı? Şimdi ben VDS'te çalışıyorum beyler. VDS'e geçeceğiz. Buradan ana makinemde linki buldum, kopyaladım. Kopyaladım, kapattım. Geldim VDS'ime. Chrome'u açtım. Yapıştırdım. Hemen indirmeyi de gösterdim bak bu arayla. Geldim, indirdim. Şimdi GitHub'tan indirdiğinizde veya farklı bir CFX forumlarından indirdiğinizde bir açıklamayı bir okuyun. Tamam mı? Bakın beni ne anlatıyor bu herif deyin. Tamam mı? Burada genellikle kurulumdan bahsederler. Kurulumdan bahsetmese bile önemli detaylar verir buradaki adamlar. Boş anlatmaz yani bu eleman. Anladın mı? Şimdi dosyayı açtım. Dosyayı hemen bir masa üstüme çıkartıyorum. Dışarıdan bir dosya indirdiğinizde beyler backdoor kontrolü yapmanız gerekiyor. Backdoor nedir? Bunu hemen bir açıklayayım. Şimdi beyler, sağ monitöre bir not aldım ben de önceden. Onlardan size okuya okuya devam edeceğim. Backdoor nedir beyler? Backdoor bir kaynağın, servisin gizli veya kötü amaçlı erişim mekanizmasıdır beyler. Sunucuya yetkisiz erişim sağlar. Kod içinde gizlenmiş admin komutları, şifreli erişimler ve benzeri bulundurur. Bunu direkt indirme, kurma yollarını göstermek veya şey yapmak yasaktır beyler. Yasak. Böyle bir şey RAT olarak geçiyor bu. Genelde sizin anlayacağınız dilde RAT'tır ama bunun böyle bir kod, şifreli kod mantığında düşünün. Tamam mı? Backdoor'dan nasıl korunulur? Kaynağı doğrudan GitHub linkinden, forum linkinden, işte author güvenilir mi diye bakın. Çok yıldızlı, aktif kişilerden indirmeyi tercih edin. İşte YouTube'da abonesi fazla olan kişilerden falan. Tebex'ten free script'leri indirmeye çalışın. Kodu inceleyin. Bakın, bu bizim kendi indirdiğimiz bir kod. Bizim kendi Discord'umuzdan aldık. Tamam mı? Ben kendi scriptlerime kefilimdir. Eğer ki böyle bir şey varsa gelin beyler söyleyin. Hemen size bir şey yardımcı oluruz, hallederiz. Script'in bir incelemesi. Bu genelde Visual Studio Code'da yapılır inceleme. Ama benim şu an paketimde anti backdoor script'i var. Backdoor'ları tarayıp engelliyor. Bu yüzden hemen sizlere şey yapmayacağım. Backdoor zaten sizin çok sikeceğinizi düşünmüyorum. O yüzden de çok anlatmıyorum. Buna zaten dikkatli olun yeter ama. Script'lerin kodunu inceleyin. Orada hemen bir ekrana koymuşumdur. Bu tarz kodlar varsa kanka kaçının.
Backdoor'dur. Yerseniz götünüze. Gelelim script'i nasıl kuracağız? Script'i çıkardık masaüstümüze. Text datayı açtık. Cubicon'u açtık. Resource kısmını açtık. Burası tamamen bizim scriptlerimizin olduğu kısımdır. Ben buraya exe diye bir klasör oluşturdum. Buraya kendi dışarıdan eklediğim scriptleri atıyorum. Şimdi siz ne yapacaksınız? İlk sizde böyle bir dosya olmayacak. Buradan bir QB'nin ismini kopyalayın, tamam mı? Sonra buradan yeni deyin. Klasör deyin. Bunu yazın. Buraya istediğiniz yazın. Türkçe karakter işte, boşluk moşluk olmayacak şekilde. Deneme yazdım. Sonra buna start vereceksiniz. Yeniden adlandır dedim. Geldim server cfg. Start, edit dedim. Buraya gelin. Buradan en aşağıya, tamam mı? Ensure. Ensure. Start. Sonra script'in ismi. Start verildi. Şimdi bu dosyanın içerisine atacağımız bütün scriptler beyler otomatik startlı gelecek. Tamam mı? O yüzden biz teker teker script'e start vermek zorunda kalmayacağız. Otomatik attığımızdan start yiyecek zaten script. Şimdi exe'nin içerisine ben bu cash market'i attım. Bu ne beyler? İlk bir GitHub'a girdik. Baktık. Şimdi sizlere script'in çalışma mantığını da biraz tanıtacağım. Şimdi Client script'teki Client Lua beyler. Göstereyim hemen. Client. Bu taraftaki Client kısmı oyun istemcisinde çalışan koddur. Örneğin Client Lua, Client JSON oyuncu tarafından görsel etiket, efekt işlevleri görür. Peki server nedir? Buradaki server kısmı nedir? Server kısmı sunucu tarafında örneğin server Lua, server JSON, DB işlemleri, admin yetkileri, oyuncu verisi gibi işlemlere bakar. Share nedir? Share bu script'te yok ama share olanlar için söyleyeyim. Hem client hem server tarafındaki okunan ortak ayarları, util ayarlarını algılar. Ben bunu söyleyemedim <laughs> beyler. HTML veya UI. HTML veya UI. Burada zaten gördüğümüz gibi. Web UI dosyalarını index HTML, JSON, CSS bunlar tarayıcı olarak client içerisinde çalışır. Config Lua veya config JSON sunucu yöneticisinin değiştirdiği ayarlardır. Yani sizin değiştirdiğiniz ayarları buraya koyarlar. Sunucunun ayarları gibi, script'in ayarları gibi düşünün. FX Manifest Lua, Resource Manifest hangi dosyaların yükleneceği dependency'lerini, versiyonlarını gösterir. Şimdi ben ilk bir script yüklediğimde zaten ben hangi altyapı için olduğuna bakıp indiriyorum. QB altyapı kullanıyorsanız QB altyapı indireceksiniz. Ama bu script'i bir kim yazmış? Açıklaması ne diye bakıyorum, tamam mı? Burada açıklaması, ismi, ne için yazıldığı, her şey burada zaten adam yazar. İşte hangi dosyaları kullandığı burada görürsünüz. Client tarafında bu dosyaları kullanıyor. Server tarafında bu dosyaları kullanıyor. İşte ekrana yansıttığı görselde bu dosyayı kullanıyor. Tamam mı? Files'ta bu dosyaları kullanıyor. Şimdi geleceğiz, biz script'i startlayacağız. Script'i zaten startını verdik, otomatik dosyaya verdiğimiz için otomatik auto start dedi. Şimdi sunucuyu bir açacağız. Tamam mı?
Fake server'dan sunucuyu açtım. Yeni güncelleme ile, yeni FiveM altyapısı güncellemesiyle artık start bar kaldırıldı. Fake server'dan açıyorsunuz. Bakın gördüğünüz gibi benim backdoor taramam yapıldı. Şöyle bir backdoor taraması yaptı scriptleri. Çok bunun bir çok detaylı olduğunu düşünmüyorum ama <laughs> yapıyorum yapıyorum. Şimdi beyler, sunucuya girdik. Hemen bir script'in lokasyonuna bakacağız. Çünkü script bir path'li script biliyoruz. Bunun yani script'in çalıştığı yere gideceğiz beyler. Öyle no clip'le gidip de aramayın amına. Şimdi config lua'sını açtım. Burada bak path coordinates koordinasyonu yazıyor. Coordinates ne bu? Koordinasyonu yazıyor. Vektör 4 konumuyla buraya vermişler. Ben hemen bu içindeki sayıları kopyaladım. TP yazdım. Yanına sayıları yazdım. Koordinasyonunu yani koordinatını yazdım. Zaten direkt beni oraya ışınladı. Şimdi E bastığımda beni karşılıyor. Scriptimiz şu anda gördüğümüz kadarıyla çalışıyor. Ben bakalım bandaj almaya çalışayım. Verdi mi bana bandajı? Abi script çalışıyor. Takır takır bandajı kullanabiliyoruz mu? Kullanıyoruz. Çok güzel. Şimdi ben diyorum ki bu script'in path'i, yani bu script burada olmasın abi. Burası neresi amına koyayım? Bu neresi burası? Bakalım hemen bir. Bu LSPD'nin orası muhtemelen aynı. LSPD'nin sol tarafı. Bu script niye burada diyorum ben. Örnek veriyorum. Diyor ki bu script baba gelsin. Nerede olsun? Burada olsun, anladın mı? Liman tarafında olsun. Niye gidip de Black Market LSPD'nin yanında, anladın mı? Ben geliyorum buraya baba. Keep cleaner buraya. Geliyorum buraya. Vektör 4 yazıyorum ve buranın vektör 4 koordinatını kopyalıyorum. Sonra script'e geliyorum. Buraya path koordinasyonuna buraya yapıştırıyorum. Sonra CTRL-S yapıyorum. Kodumu kaydediyorum. Sonra geliyorum oyuna. F8 restart script'in adını. Siz bunu F8'den yapamayabilirsiniz. Tamam mı? O zaman TX konsolundan yaparsınız. Buradan case script ismi yazdım. Verdim script'e restart'ını. Gördüğünüz gibi tak script buraya taşındı. Gördünüz mü? Artık burada. Artık bu script burada çalışıyor. Şimdi bu burada mesela ne diyor? Open Market. Mesela bu nedir? Bu abi. Gördün mü? Open Market. Draft text. Ben buna diyorum ki mesela yarram ye ri. Yarramı ye ri. Tamam mı? <laughs> Kopyaladım. Ben buraya yine kaydettim zaten. Tamam mı? Geldim buraya. Dayı. Beni mi ezeceksin dayı, geç. Ananı sikeyim. NPC 5 beyler, help me. Beyler.
Beyler, küçük bir aksaklık oldu. <laughs> Sıkıntı yok, devam. Peda artık yok. Tamam, bak oradaki open market'i değiştirdik. Restart attım script'e. Yarram ye <laughs> olarak geri buraya geldi, tamam mı? Böyle config'i böyle düzenliyorsunuz. Burada itemleri görüyoruz. Yani buradaki script'in içerisindeki sattığı itemleri görüyoruz. Tamam mı? Silah kısmında bunları satıyor. Mermi kısmında bir şey satmıyor. Güzel bir scriptmiş aslında. Bunu ben kullanabilirim. Buradan scriptleri değiştirebilirsiniz. Şimdi abi diyeceksiniz ki ben itemleri nereden göreceğim? Benim item hangi item var bilmiyorum. QB'nin içerisine giriyorsunuz. QB Core'un içerisine giriyorsunuz. Buradan share'in içine giriyorsunuz. Burada item Lua var. Bunu edit dediğinizde sunucudaki bütün itemlerin kodlarını görebilirsiniz. Tamam mı? Buradan golf çubuğu falan bak. Golf club, bu ne bu? Weapon silah, yani golf sopası amına koyayım. Bunu aldım. Tamam mı? Ben bunu kopyaladım. Geldim artık bu Black Market'te bunu satmak istiyorum. Geldim hemen cash'e. Nerede? Cash. Buradan config Lua'sına geldim. Edit dedim. Tamam mı? Weapon pistol. Pistol satma amına koyayım. Daha şehre pistol inmedi mesela. Değiştirdim hemen buradan. Silah isimlerini değiştirdim. Buradan da golf sopası yaptım mesela ismini. Save'ledim. Sonra bunu kapattım. Eğer ki bakın şunu unutmayın. Eğer ki script'i kullanırken script'te restart atarsanız veya birisi script açıkken veya bir arabadaysınız. O arabayı sunucudan sildiniz, sonra restlediniz, bir şeyler yaptınız. O oyuncu crash yer arkadaşlar. Sunucunuzdaki çekerken veya oyuncular oynarken restart atmayın. Veya sunucunuzdaki arkadaşlarınız varsa arkadaşlarınızı uyarın. Kanka deyin açma. Script'i kullanma yoksa bok yersin. Hemen script'te hemen restart'ı çekeceğim. Sen bir dayı git hadi uza buradan. Dayı uza. Sen nereye gidiyorsun amına? Bak golf sopası geldi. Gördünüz mü? Artık burada golf sopası satıyorum. Buradan alayım. Bak item olarak geldi bana. Gördün mü? Alayım elime de hatta. Amına golf, sunucuda golf sopası bug'lı. Alabiliyor muyum? Heh, aldım. Amına. Tamam. Burası da böyle değişiyor. Şimdi bunun itemlerini böyle değiştireceksiniz.
Bu script için geçerliydi beyler. Tamam mı? Bu script için geçerli. Şimdi burada framework kısmı var. Bu burada uyumlu framework'ü gösteriyor. Buradan eğer ki bu script başka bir framework'tir, yani kütüphaneleri destekleseydi buradan bu ES6 yazarak ES6 altyapısı içinde kullanabilirdik bunu. Ama QB zaten QB kullanıyoruz. Bunu değiştirmiyoruz. O da onun için yarıyor. Şimdi gelelim daha detaylı script kurulumunu anlatmaya. Burada beyler hangi scriptlerle çalıştığını görebiliyorum. Şimdi açtım bunu. Bu script beyler QB Core ile çalışıyor 1. Tamam mı? 2. QB Apartments ile çalışıyor. 3. QB Spam'la çalışıyor. Tamam mı? Ben bunu gördüm. Zaten burada diyor. Kullanacaklar diyor. Şimdi ben QB Spam'ı değiştirdim. Ama multi karakterimin hata almamasını istiyorum. Buraya QB Spam'ını değiştirdiğim script'in ismini yazıyorum. Örnek veriyorum. Ne yazayım buraya? Eskisini yaz bir buraya da. Mesela ls spam yazdım. Ls script'ini kurdum. Ls spam yazdım. Kaydettim. Sunucuyu kapattım. Yeniden açtım. Şu an yine aynı eskisi gibi çalışıyor ama spam'ın değişmiş oldu. Spam script'im değişmiş oldu. Tamam, burası da böyle. Yani her script'in değil, bazı script'lerin destekçi olduğu script'ler vardır. QB menü vardır, işte menülü bir script kurduysanız QB menü kullanıyordur, Oxlib kullanıyordur, onu kullanıyordur, bunu kullanıyordur. Bunların readme'lerinden veya GitHub'daki indirme linklerinden bakıp ona göre tekrar o programı kurmanız gerekiyor. Sonrasında beyler npm install, yani script'in genelde bir balık script var mesela. Bu balık script'inde veya Oxlib'de de örnek gösterebilirim. Konuşamıyorum kanka, dilim dönmüyor bak. Ama bak şimdi npm install gibi modüller nerede ne için kullanılır? Bir script'te yardımcı script'leri kurduğumuzda da direkt bitmiyor. Bazen npm install gibi modülleri de istiyor. Yani yeni nesil çoğu script'te npm install gibi modüller ekleniyor beyler. Şimdi ekrana bir görsel koymuşumdur zaten. Eğer ki bir script sadece Client Lua, Server Lua ile yazıldıysa npm gerekmez. Birçok modern script PNP kullanıyor beyler. Daha hızlı olduğu için eğer readme dosyasında PNP yazıyorsa PNP install yazarak indirmeniz gerekiyor. Yoksa npm ile çalıştırabilirsiniz, indirebilirsiniz.
Burada da bunu gösterelim. Yani bayağı çoğu script'in GitHub linkinde işte npm install görüyorlar insanlar kurulumunda. Diyor ki ne alaka? Bunu niye böyle yapıyorum falan deyip kurmuyorlar. Bunu da burada böyle açıklayayım. Bazı scriptler öyle kuruluyor gençler. Mono nedir? Beyler, Mono, bunu çoğu kişi bilmiyor. Çoğu kişi biliyor. Bunu daha detaycı giren insanlar biliyor. Açık kaynaklı runtime bir FiveM üzerinde yazılmış kaynaktır. İşte resimler, server CSS'ler, client CSS'ler için Mono gereklidir. Ne zaman kullanılır? Script'i C ile yazdıysa performans için bazen daha hızlı CPU bound işler, sorunlar, Mono runtime işte gibi crash sorunları alabilirsiniz beyler. Backdoor zaten en başta anlat. Backdoor korunması hakkında bilgiler verdik. Poly değeri nedir? Poly değerleri. Optimize sunucu. Optimize sunucu nasıl yaparız abi? İşte sunucu yaptığımda insanlar girip direkt 300 çeker mi bu sunucu? Şimdi burada biraz bir konuşmak istiyorum beyler. Sunucu optimize genelde hiç kimse yapamıyor. Siz yeni başladıysanız optimize sunucu yapamazsınız. Sunucu yaptığınızda full fixlersiniz belki sunucuyu. Bütün scriptler belki hatasız çalışıyordur. Ama o sunucu optimize değildir. Tamam mı? Optimize respawn değerlerine bakılarak, tamam mı? Sonrasında txAdmin kullanılarak, minimal resource dosyaları kullanarak, veri tabanını optimizasyon ederek, event optimizasyonunu kullanarak, asset optimizasyonunu kullanarak, araç NPC yoğunluğunu ayarlayarak, sonrasında Lua dilleri, işte en uygun dilleri kullanılarak, otomatik restart, uptime gibi ayarları kullanılarak, güvenlik ayarlarını, güçlü şifreleme modifikasyonunun kontrollerini falan, izinleri kısıtlayarak falan ayarlanarak bir optimizasyondur aslında. Optimizasyon dediğimiz şey çok detaylıdır. Bunu da yapmak bilgi ister. Bu kadar beyler. Gençler, hepinize kolay gelsin. Dediğim gibi Discord linkimiz açıklama kısmında. Bir sorun alırsanız açıklama kısmından gelerek sorunlarınızı belirtebilirsiniz ve açıklama kısmındaki Discord linkimizden yine 1300 küsür script'e ulaşabilir, kullanabilirsiniz beyler. Bütün scriptlerinizi oraya bulabilirsiniz. Oradaki bir sunucu çıkar yani oradan. Hatta bir sürü sunucu çıkar.